Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugünlerde üzücü bir takım şeyler görüyoruz basından ve bu gün be gün çoğalmaya başladı. Her tarafta görülmeye başladı. Büyük bir proje var. İnsanlığı bozacak olan ve hatta bozan ve hassaten İslam alemine de yayıldığı zaman İslam alemini de yerle bir edecek olan çok tehlikeli, çok korkunç bir proje var. O projede kardeşlerim, bu projenin başlıca mimarı, başlatanı iblistir. Ve bunu da yayan, bunu da her tarafta canlandırmaya çalışan iblisin çocukları diyebileceğimiz insanlar var. Nedir bu proje? Bu Avrupa'da, Batı'da başladı ve şu anda İslam alemine taşınıyor. Türkiye, Ürdün, Mısır, Arap ülkelerine, İslam alemine, hatta Suudi Arabistan'a da bu taşınmaya çalışılıyor. Bu proje nedir? Bu proje insanların fıtratını bozmak, aile yapılarını yıkmak, zinayı, eşcinselliği ve değişik fuhşiyatı, rezaleti insanlar arasında yaymak ve bu insanlığı Allah'ın azabına doğru götürmek, düçar etmek ve insanlığın yıkımı, ailelerin yıkımı, devletlerin yıkımı gerçekleşsin diye yapılan bu proje. Kardeşlerim, eşcinselliğe bir isim buldular ve bir kod koydular, LGBTI diye bu şekilde bir kod koydular ve bunun açılımı işte lezbiyen, gay. Lezbiyen demek kadının kadınla ilişkiye girmesi anlamına geliyor. Nauzu billah. Gay demek erkeğin erkekle beraber olması, zina etmesi demek. Biseksüel, trans ve interseks şeklinde bu şekilde bir açılımı var. Yani kadınken erkek kendisini erkek yapan, erkekken kendisini kadın yapan Veyahut da ikisinin arasında olan cinsler, yani iki çift cinsiyetli insanlar oluşturmak ve bu farklı cinsiyetlerin özgür bir şekilde yaşamaları, birbirleriyle evlenmeleri, birbirleriyle zina etmeleri, birbirleriyle ilişki kurmaları çok tabii halleriymiş gibi, tabii haklarıymış gibi bunu müdafaa ediyorlar, bunu istiyorlar, bunu yaymaya çalışıyorlar. Okullarda da özellikle öğrencilere bunu vermeye çalışıyorlar. Cinsiyet değiştirmeniz en doğal hakkınız. Başka bir cinse karşı bir eğiliminiz varsa rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Avrupa'da, Amerika'da erkeğin erkekle evlendiğini görebiliyoruz artık. Kadının kadınla evlendiğini görebiliyoruz. Erkek mi olduğu, kadın mı olduğu belli olmayan travesti, yani kadın kılığında erkekler sağda solda müşteri topladıklarını, erkeklerle zina ettiklerini görebiliyoruz. Subhanallah, öyle bir rezalet, öyle bir fuhuş artık yayılıyor ki İslam aleminde, eğer bunun önü alınmayacak olursa, bu durdurulmayacak olursa çok büyük bir felakete doğru insanlığı götürecektir. Kardeşlerim, bazıları kalkıp duygusal olarak cahilce diyorlar ki yani bunun eğilimi var, bunun isteği var, aslen yapısında bu var. Yani haklı değil midir? Böyle bir şey istemekle hakkı yok mudur? Özgür değil midir? Diye buradan yanaşmaya çalışıyorlar. Biz şunu biliyoruz ki Allahu Teala insanlığı yaratmış olan Allah Subhanahu ve Teala her insanı düzgün olarak yaratmıştır. Erkeği erkek, kadını kadın olarak yaratmıştır. Bazılarında da hormon bozukluğu vardır. Ya da yapısında çift cinsiyetli olabilir. Bunlar da nadirdir, azdır. Bunları da Allahu Teala imtihan üzere, hikmet üzere yaratmıştır. Ve bunun da tedavi yöntemi vardır. Bunun da fıkıha göre, İslam'a göre belirlenmiş kuralı vardır. Hangi şekilde yaşayacağı, velev ki bir insanın kendi cinsine ufaktan bir meyli olsa da, eğer ki diyelim ki böyle bir şey oluşacak olsa bu sonradan olan bir şeydir. Burada işte kendisini zapt etmesi lazım, tutması lazım. Normalde Allahu Teala kadını erkeğin gözünde süslemiştir. Erkeği de kadının gözünde süslemiştir. Ve Allahu Teala arada bir sevgi, bir merhamet, bir bağlılık yaratmış ki evlensinler, doğru bir aile biçimi bu şekilde kurulsun ve insanlık doğru bir şekilde çoğalsınlar. Ahlaklarını korusunlar.
Ve ta ki fuhşiyat yayılmasın. Ayette buyurulduğu gibi Estaizu billah ve min ayati en halaka lekum min enfusikum azvacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme inne fi zalike laayaten liqavmin yetefekkerun. Sizin kendi nefislerinizden sizlere kendilerinde sükunet bulabileceğiniz, huzur bulabileceğiniz eşler var etmesi ve o eşlerle aranızda merhamet ve sevgiyi var etmesi Allah'ın ayetlerindendir. İşte bunda düşünen topluluk için ibret vardır. Erkeğin ve kadının yaratılması, sonra Allah-u Teala'nın aralarına sevgi ve merhameti yerleştirmesi ve bu şekilde aile kurmaları nedir? Allah'ın rahmetidir. Bunun dışında yani insanın, evet, insana Allahu Teala şehvet duygusu vermiştir. İmtihan gereği artı aynı zamanda neslin gelmesi için şehvet diye bir duygu vermiştir. Bu şehveti insan doğru yolda kullanırsa Allah'a itaat etmiş olur. Dünya ve ahiretinde mutlu olur. Haram yollarda kullanacak olursa dünyanın ve ahiretin azabını üzerine çekmiş olur. O yüzden Allahu Teala ve la takrabu zina innehu kâne fahişeten ve sâ'e sebîlâ. Sakın sakın zinaya yaklaşmayın. Çünkü o çok kötü bir fahişeliktir, haddi aşmadır, kötü bir yoldur. İnsanı kötülüğe götüren bir yoldur. O yüzden sakın sakın zinaya yaklaşmayın. Yani zinaya götüren bütün yollar kapatılmıştır. Ve zinadan çok daha beteri vardır ki kardeşlerim, erkeğin erkekle ilişkiye girmesi. Lut kavminin, Lut aleyhisselamın kavminin yapmış olduğu münker olan fiil ve azaba düçar oldukları fiil. Ayette geçtiği gibi وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ, hani Lut kavmine demişti ki اَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ. Siz fahişeliğe mi yanaşıyorsunuz? Bunu daha önce alemlerden hiç kimse yapmadı. اَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِنْ دُونِ النِّسَاءِ. Kadınları bırakıp kadınlara olan şehvet gibi erkeklere mi yanaşıyorsunuz? Şehvi olarak mı erkeklere yanaşıyorsunuz, yöneliyorsunuz? Ama isyan ettiler. Bu fiili terk etmediler. Ve Allahu Teala Lut Aleyhisselam'ın kavmini yerle bir etti, azap etti. Memleketlerini ters düz etti ve başlarına sıcak taşlar, ateşten olan taşlar, kayalar düşmeye başladı. O şekilde helak oldular. O yüzden erkeğin erkekle ilişkiye girmesi çok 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 kötü bir münkerdir.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'anallahu men amila amela kavmi Lut. Allahu Teala Lut aleyhisselamın kavminin yapmış olduğu fiilleri yapanlara lanet etsin. Lanet etmiştir buyuruyor. Demek ki bu işi yapanlar mel'un olan kimselerdir. Erkeğin erkekle evlenmesi, kadının kadın ile evlenmesi, erkeğin kendisini kadına çevirmesi, kadının kendisini erkeğe çevirmesi bu lanetlik olan bir fiildir. Allah'ın yani rahmetinden kovuluyor. Şeytan nasıl lanete uğradıysa bunlar da Allah'ın lanetine uğramış oluyorlar. Dediğim gibi bu nefiste olan şeyler değil, sonradan fıtratın bozulmasıyla meydana gelen şeyler. Yoksa Allahu Teala insanın fıtratında erkeği erkekten hoşlanır olarak kılmamıştır. Normalde yapı olarak uzaklaşır. Kadın da böyle kadından uzaklaşır, şehevi olarak yanaşmaz. Ancak fıtratını bozanlar, şeytanlaşanlar ne yapıyorlar? Ondan sonra ilişkiye girmeye başlıyorlar, Allah korusun. Ve bu şeytani insanlar bu projeyi de İslam aleminde temiz olan insanların arasında ve özellikle küçük çocuklar arasında yaymaya çalışıyorlar. Şu anda özellikle bazı renkleri kendilerine seçmişler. Bu gökkuşağı renkleri, 7 tane neredeyse renk ve bunu her tarafta boyamaya başladılar. Kitaplarda, reklamlarda, sağda, solda, elbiselerin üzerinde ve bilinçaltı bunu insanlara yerleştirmeye çalışıyorlar, çocuklara yerleştirmeye çalışıyorlar. İnsanlık büyük bir felakete doğru gidiyor kardeşlerim. Kardeşlerim, bir hadiste yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ya ma'şerel muhacirin. Ey muhacirler topluluğu. Hamsun izebtulitum bihinne ve auzu billahi en tudrikuhunne. 5 şey vardır ki eğer bunlara müptela olursanız, bunlara düçar olursanız ve Allah korusun bunlara inşallah düçar olmazsınız. Diyor ki lem tazharil fahişetu fi kavmin kat hatta yu'linu biha. Eğer bir fahişelik bir kavimde ortaya çıkarsa ve bunu alenen yaparlarsa, artık açığa vururlarsa illa feşa fihimut ta'un vel evca'u allati lem tekun fi eslafihim. İlla ki onların arasında taun hastalığı ve daha önce selefilerinde olmayan hastalıkları Allahu Teala onların başına musallat eder. Eğer bir fahişelik bir toplulukta yayılacak olursa ve bunu artık alenen yaparlarsa, bugün alenen yapılıyor. Bugün televizyonlarda, internetlerde, meydanlarda artık erkekler erkeklerle, bayanlar bayanlarla, affedersiniz, sevişmeye başlamışlar. Zinalar her tarafta kaynıyor, her tarafta çoğalıyor, gün be gün çoğalıyor.
Ve artık bu fahişelik, bu fuhşiyat, bu ahlaksızlık artık her tarafta açıktan yapılacak olursa, utanmadan, çekinmeden, insanlara dinlerine ihtiram etmeden, illaki artık o bölgelerde taun hastalığı ve daha önce selefte görülmemiş olan değişik hastalıklar, değişik acıları Allahu Teala onlara musallat edecektir. Ve bugün ortaya çıktı AIDS hastalığı. Bunun kaynağı nedir? Niçin ortaya çıktı? Zinadan dolayı çıktı. Bugün korona hastalığı, korona hastalığının değişik versiyonları sizce niçin ortaya çıktı? Bunun altında yatan temel sebep işte küfürdür, fuhşiyattır, Allah'a isyandır. Özellikle de zinadır. Bugün çok değişik değişik hastalıklar türedi. Hastanelere gidiyorsunuz, insanlar tıklım tıklım. Gençlerden, küçük çocuklardan tutun yaşlılara kadar, kadınlar, erkekler hastaneleri dolduruyor. Bunun sebebi nedir? Bu çekilen acılar, bu çekilen sıkıntılar, ekonomik sıkıntılar, bu cinayetler, bu olaylar, intiharlar, bu acıların sebebi nedir? Maddi ve manevi insanlar hasta olmuşlar. Nefsiyen hasta olmuşlar, psikolojikmen hasta olmuşlar. İnsanların psikolojisi çöküyor, yok oluyor. İnsanlar yok oluyorlar. Şeytanın kurbanı oluyorlar, yok oluyorlar, onun peşinde. Ölüyorlar, öldürülüyorlar, öldürüyorlar. Bunun temelinde işte bu fuhşiyatlar var, bu isyanlar var. Allah'a isyanlar var. Allah'ın bizlere koymuş olduğu bir çizgi var, bir din var. Bu dini yaşadığımız zaman dünyada da ahirette de mutlu ve bahtiyar yaşayacağız. Hayatımız düzene girecek, bereketli olacak her taraf. Ama Allah'a isyan ettik mi felaketler ondan sonra gelmeye başlıyor. Bugün dünya gün be gün felaketlere doğru gidiyor. Artık mutluluk denen bir şey kalmadı. Aileler parçalanıyor. İnsanlar birbirlerine artık bağlı değiller. İnsanlık, ailelik yavaş yavaş ne oluyor? Parçalanıyor. Yine bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki مَا ظَهَرَ ف۪ي قَوْمٍ الزِّنَا وَالرِّبَا. Eğer ki bir kavimde zina ve riba eğer ki yayılacak olursa illa ahallu bi enfusihim azaballah. İlla ki kendi nefislerine Allah'ın azabını çekmiş olurlar. Eğer bir kavimde zina ve faiz yayılacak olursa Allah'ın azabını kendi üzerlerine çekmiş olurlar. Bugünkü çatışmalar, bugünkü savaşlar, bugünkü sıkıntılar, işte bunlar dediğim gibi Allah'a olan isyanın semeresidir ve özellikle zinanın semeresidir. Kardeşlerim, dikkat edelim, çoluk çocuğumuza dikkat edelim.
Akrabalarımıza dikkat edelim. Hakimiyeti altında olduğumuz kimselere dikkat edelim. Yani gücümüzün yettiği özellikle insanları koruyalım. Böyle bir fuhşiyattan insanlarımızı, çocuklarımızı, ailelerimizi, akrabalarımızı koruyalım. İnsanlığımızı koruyalım, ümmetimizi, Müslümanları koruyalım. Yoksa Allah korusun eğer ki bu böyle devam edecek olursa Allah'ın azabı çok daha çetin bir şekilde gelecektir. Ve iyiye doğru değil, daha tam tersi daha kötüye doğru gideceğiz. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Kim benim zikrimden yüz çevirirse ona sıkıntılı bir geçim vardır diyor Allahu Teala. Sıkıntılı geçim, huzursuz bir hayat bu masiyetlerin arkasında gelir. Ve eğer ki Müslümanlar buna mani olmazlarsa, bu münkeri engellemezlerse, buna göz yumarlarsa, vallahi Allah'ın azabı gelir. Allah'ın azabı geldiği zaman da herkesi kuşatır. Salihleri de kuşatır, günahkarları da kuşatır. Yani günahkarlar helak olurken salih insanlar da helak olacaklar. O yüzden وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Sadece zalimlere dokunacak olan değil, sadece yani öyle bir fitneden sakının ki o sadece zalimlere dokunmaz. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Öyle bir fitneden korunun ki o sadece zalimlere isabet etmez. Zalimle beraber zalim olmayan insana da isabet edecek. Yani kuruyla beraber yaşın yanması gibi o şekilde helak herkese gelir. O yüzden böyle bir münkere ne yapalım? Karşı duralım. Uyaralım, İslam'ın güzelliğini anlatalım. Çocuklarımızı evlendirelim. Evlilik konusunda Müslümanlara yardımcı olalım. Ta ki insanlar helalleriyle bu duygularını gidersinler. Haramlara yol bırakmayalım, fuhşiyata yol bırakmayalım, yoksa toptan helak oluruz. Dünyada da ahirette de helaka düçar oluruz. Rabbim bu münkerlerden bizleri korusun. Bu münkeri, bu isyanı İslam ümmetinde ve insanlıkta yaymaya çalışan insanları da kahru perişan eylesin. Onları helak eylesin. Allah'ın kudretini onlarda Rabbim bizlere göstersin. Kendi kudretini bizlere onlarda göstersin ki insanlığa ibret olsunlar. Rabbim cümlemizi bu şerden muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.